Buyurun.
yirmi beş Temmuz iki bin on dokuz İzmir Tire Kızılcahavlu köyündeyiz.
Kızılcahavlu Köyü.
Himmet Nizamoğlu.
Nizamoğlu. Hoş geldiniz.
Rekor, e, hoş gördük. Rekor gelişim müşterimiz.
Tarla. Evet.
Burada e, yonca tarlalarında rekor gelişim toprak düzenleyici ürünümüzü kullandılar. E, Himmet abi neler gördük? Neler oldu? Bu sene rekor gelişimi ilk defa.
Daha önceki yıllarda da yoncacıydık. Biz bu tarlaya, bu tarlayı bu yıl ekim yaptık.
Şöyle yaklaşalım. Yüzümüzü de alsın.
Mart
Kaç dönüm yonca ektiniz?
yirmi dekar burası.
yirmi dekar.
Bir e, sekiz on altı dekar başka bir tarlada var.
Evet.
Her ikisinde de rekor gelişim kullandık.
Rekor gelişimi kullandık.
Daha önce hiç kullanmamıştık.
Kullanmamıştık. Öncelikle yoncanın çeşidini söyleyelim.
Golden West.
Golden West çeşidi. Ee, tarih olarak hangi tarihti?
Mart'ın ilk haftasıydı herhalde, Ekim tarihi.
Mart'ın Mart'ın ilk haftasında tarlaya ekimimizi yaptık. Neler gördük? Neler oldu? Siz aynı zamanda yonca balya işi de yapıyorsunuz.
Yaprak daha canlı.
Yaprak canlı.
Kalın olarak bel daha kalın.
Beli kalın.
Yaprak daha büyük.
Yaprak büyük. Bu ne getirir size? Ne sağlar?
Artı para getirir.
Artı para getirir çünkü kilo fazla olacak, hacim fazla olacak.
Evet, biz ne kadar para kazandık o kadar çok verimden memnun oluruz.
Ee, verimimiz ne kadar iyiyse e, paramız da o kadar yüksek olur.
Evet, yüksek olur.
Devam edelim.
Biz memnun olduğumuzdan paket işi yapıyoruz.
Canlılık paket yapıyorsunuz.
Karşı taraflarda gittiğimiz yerlerde tavsiye ediyoruz.
Tavsiye ediyorsunuz. Şimdi bura, burada kullandık. Şöyle gösterelim arkaya doğru. Şöyle yoncamızın kalitesi, hani dedik ya, boru kalın olur, şey olur dedik.
Evet.
Kaç gün oldu bunu biçeli? Şöyle gösterelim.
Pazartesi günü akşamdan biçtik.
Pazartesi akşam biçildi. Bugün bugün perşembe.
Bugün perşembe. Nasip olursa cumartesi günü paketleyeceğiz.
Cumartesi paketleyeceğiz. Şimdi az önce öbür tarafı da gezdik. Burayı da gezdik.
Evet.
Şöyle bir detay gösterdik. Şurayı gösterelim. Şimdi yoncamızı kaldırmadan şu kardeşlenmemizin tekrar geldiğini görüyoruz.
Bugün üçüncü gün hemen patla kuru
Yer kuru. Pazartesi günü biçildi ve şöyle görüldüğü gibi yoncamız kardeşleri gelmeye başlamış her yerden.
patlamış durumda. Evet.
Normalde siz başka yerlere de gidiyorsunuz.
altı yedi günde anca kendine gelebiliyor.
altı yedi günde, bugün e, pazartesi akşam üzeri biçildiğine göre e, üç günde, daha üç gün olmadı.
üç günde
Şu an saatimiz üç.
üç.
E, diğer gittiğiniz yerlerde bunu görüyor musunuz?
Göremiyoruz.
Göremiyorsunuz. Bu bir artıdır.
Kendine geç toparlıyor.
Geç toparlıyor.
En az yedi sekiz gün önceden anca patlamış oluyor.
Anca patlamış oluyor. Bu şu demek oluyor. Şimdi burada diyelim beş biçim yapıyorsak, altı biçim yapıyorsak üstüne bir tane daha çok rahatlıkla tek biçim karımız oluyor.
altı biçim. Tek biçim karımız oluyor.
Yani olmayan, sezonda olmayan bir biçimi cebe koyuyoruz.
beş kere altı otuz bir ay olmuş oluyor. Evet, bir biçim kazanmış oluyor.
Aynı zamanda e, normalde de biçimlerimizde de verimimiz zaten yüksek.
Artıyor.
Kalitemiz de yüksek. Artıyor. Burada tabii ki e, şey anlamında Bu sene iklim biraz yağmurlu gitti.
Gitti.
Sezon kötü. Yani özellikle yıllık, tek yıllık e, tarla bitkileri, bahçe bitkileri birçoğunda çökme var.
Evet.
Bozulma var. Bu bölgede de var. E, bu yoncacılarda da birçoğu yerde e, suya dayalı bozulmalar var.
Mağdur olundu. Çok mağdur olundu.
Burada oldu mu öyle bir şey?
Olmadı.
Olmadı. Sulama durumu ile ilgili var mı tespitiniz?
Sulama yağmurlu mu yapıyoruz zaten?
Yağmurlama şeklinde yapıyorsunuz.
Evet, kaldıraraktan taşıma.
Kaç günde bir sulama dengesi var burada?
Burayı bir beş gündür suluyoruz biz hat olarak. Sonra bir dört beş gün duruyoruz.
Evet.
Tekrar ikinciye işe ediyoruz. Biçimi gel gelmiş oluyor zaten.
Yani e, orada bir kıyaslama yapma durumunuz var mı?
yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz günde
Mesela başka bir tarlayla, atılmamış yerle ilgili kısalma, sulama aralığıyla ilgili var mı?
denemiş olsak olurdu.
Onu denemediniz.
O aklımız gelip de hatta bir bir dönümünü atmışsak olurdu.
Şöyle gidelim. Ama genel manada her yerde aynı şeyi görüyoruz.
Evet, aynı.
Şöyle tekrar gösterelim. Yani bu e, aslında çok önemli bir detay. Şey anlamında yoncanın e, patlamış olması size büyük bir zaman kazandırıyor.
Patlamış olması.
E, ve bunu bir uygulamayla yapıyorsunuz.
Evet.
Şimdi rekor gelişim <clears throat> malum bir toprak düzenleyicidir. Bir ilaç, bir gübre değil. Bunu her yerde söylüyoruz, beyan ediyoruz. Ee, siz uzun yıllardan beri çiftçilik yapıyorsunuz.
Evet.
Kaç yıldır çiftçisiniz? Kaç yaşınızdasınız diye sorayım.
elli altı kırk senedir, elli altı yaşındayım.
O zaman
kırk senedir ziraatla uğraşıyoruz.
kırk senedir ziraatla uğraşıyorsunuz. Rekor gelişimi tavsiye eder misiniz gönül rahatlığıyla?
Gönül rahatlığını herkese erişebildikleri kadar, bu parayla olan bir şey, maddi durumları olanlar arkadaşlara da tavsiye ederim.
Şimdi doğru. Peki mukayese edersek parayla olan bir şey ama karşılığını veriyor mu?
Veriyor, fazlasından veriyor, çıkarıyor.
Karşılığını veriyor. Sonuçta kırk yıllık çiftçisiniz. Bu işin hesabını yapıyorsunuz.
Evet.
Bunun haricinde ne yapıyorsunuz? Yonca dışında ürettiğiniz, yetiştirdiğiniz neler var?
Patates var, sılajlıklar var, arpa buğday var.
Patates var, salışlıkları var, arpa, buğday. Hemen hemen bütün çeşitlerde yıla yayılıyorsunuz.
Pamuk bitti, yayılıyoruz. Evet.
Ee, burada bu bölge anlamında üreticiler genelde mısır yapıyor, patates yapıyor.
Mısır, sılajlık mısır, patates, evet.
Böyle görülüyor zaten. Ee, şu karşıda mısır var, yoncalar var.
Yoncular var.
Ee, biz teşekkür ederiz. Varsa söylemek istediğiniz buradan e, Türkiye'deki yonca üreticilerimiz sizi izleyecekler.
Ben de memnun oldum. Tüm üreticilerimize başarılar, böyle bol verim.
İnşallah e, Allah verimlerinizi arttırsın. İnşallah daha çok bol kazandırsın. Bize de ne mutlu. Biz de mutlu oluyoruz. Yani burada size bir biçim,
Biz memnun olunca herkes de zaten
yani ülke ülke ekonomisinin ülke ekonomisinin durumu belli.
artıya söylüyoruz.
E, birim alanda daha fazla ürün üretebilmemiz gerekiyor. Ha, az bir maliyetle yani bir lirayla yüz lira kazanmak var. yüz lirayla beş lira kazanmak var.
Evet.
Rekor gelişim bir lirayla yüz lirayı kazandırıyor.
Kazandırıyor.
Bu konuyu destekliyorsunuz.
Destekliyoruz.
Ee, biz teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Tarlanızı bize gezdirdiniz.
Her zaman
İnşallah daha güzel olur, daha bereketli olur, huzurlu, mutlu bir e, hisset İnşallah.
önemli olan birbirimize yardımcı olmak.
Şöyle mutlaka, mutlaka.
Bilmediklerimizi bilenlerden öğrenmek. Ben teşekkür ederim.
Şöyle basalım usta.
Rekor gelişimle çorak topraklarınızı ıslah edin. Kili ve kireci çözün, pH'ı dengeleyin.